Arkadaşlar horozlar 150, tavuklar 200. Ona göre yakın, mantıklı, makul fiyat verin. Ben de elimden geleni yaparım. Horozlar tane 150, tavuklar tane 200.
Horozlara toplu 300 veririm Ali abi.
4 horoza 300 geldi. Mustafa abiden son 300 Mustafa abi.
Öbür çarşambaya toplarız abi.
Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Var mı başka fiyat vermek isteyen? Tavuklar 10 numara beyler, bilginiz olsun. İki tane şu beyazlar. Tekleri de çok güzel. Ama Türkanlar güzel beyler. Tekleri de ayrı bir güzel.
3 tavuğun 300 var abi.
3 tavuğa 300 geldi. Son 300. Kardeşime kim geldi? Tamam, Serdar'a son 300.
Tekkede 120 var.
Son 80 Mustafa abi. Mehmet abi.
Adet 200 müymüş?
Evet.
Kendileri 300 verdim abi.
İkisine mi? Abi ikisine 300 geldi, şimdi soralım. Sorun. Aşağı altı yok. Tamam abi, yani fiyat geldiği zaman hep ben sorarım biliyorsun. Abi iki tavuğa 300 geldi kalıyor. 400 lira isteniyor iki tavuğa. Bülent abimden sağ olsun. Mantıksız bir fiyat değil. Mantıklı bir fiyat geldi. Kalır beyler.
Şunun da takkesine fön çekmişler. Takkesine yandan fön çekilmiş.
Horozdan dördü kaça biter? Dördü 450. Mustafa abi iyileştirme var mı? Tamam abi. Abi tavukla horozlara tanesine 100 lira 100 lira diyen var mı?
Parayı alınca sıcakladık herhalde.
Horozların tanesine 100 lira diyen.
Montu falan çıkarttı.
Yok, zaten orada çarptım sıra.
Horozların tanesine 100 lira diyen. Bülent abiden iki tavuğa 300 geldi.
Ver Bülent abi 350'ye ya. İkisini 350'ye ver.
Abi Bülent abiye destek çıkar mı? 20 destek geldi. Son 30. Kimden geldi o? Teşekkür ederim abi.
Onu da benden al abi. Onu da ben vereyim.
Son 10 Bülent abi.
Sat sat.
Sattım. Şu tavuğa 120.
120 verdim abi bana.
Üzerine birini Ankara'ya gezin.
Kırat gemini almış da yolunda.
Çok güzel bir tavuk.
Mazot istemez benzin.
Abi 150 duyarım. 150 gelirse Sait abiye sorarım. Bu tavuğa 150 demek isteyen var. 10 numara bir tavuk beyler. Burası. Görüyorsun.
Pazar pazar geziyorum. Yusuf abi.
Mükemmel bir tavuk. 150 demek isteyen var mı?
Yusuf abi al işte bak.
Arkadaşlar 150.
He? Tamam ben bana verirsin.
Abi güzel bir tavuk. Bak güzele güzel derim. 150.
Horozlara fiyat var mı beyler? Horozlara. Horozlara. Yoksa kalıyor. Yoksa kalıyor arkadaşlar.
Ali abi 180'e bırak.
Ne? Tavuk mu? 150 gelmedi ki.
Gelmedi mi? Tamam.
Hava 130 abi.
130 gel. 150 duyarsam yardımcı olacağım. 130'u veren 150'yi verir. Hayvan çok güzel. Bak. Kızıyor sana. Bak görüyorsun değil mi? 150'si var mı? Abi 130 geldi kalır. Bak 150 desem konuşmayacağım. 130'a kalır. Abi 150 diyene yardımcı olurum. Var mı 150 diye? 150.
Destek miydi bu?
Dursun evet destek.
150.
Şimdi elleme.
135, onda desteğim var 145.
Evet beyler 145'i geldi. Ben öyle derim.
Ben bilmem.
145'i geldi abi.
Niye benim desteğimi kendin yapıyorsun?
Kaça biter abi?
Ben yaparım.
180. Altı yok. Abi 145 liraya kalıyor.
Ne yapacaksın 145'e tavuk alırsan?
180 lira biteri var diyor.
Gıcıklık yap.
Mehmet abiye son 35.
Çekildim.
Efendim?
Çekildim.
Öyle bir dünya yok.
Çekildim.
Çekilemez.
Çekildim.
Tamam 145'te destek olmazsa kalır.
145, sen 130 ya abi.
He, 10 lira desteğim var abi.
Sen o 10 desteğin var, şimdi çekilebilirsin. 140 oldu orası. 140 oldu. Abime son 40 çıkar mı beyler? Sorulmadı olmasın. Sorulmadı olmasın. Son 40. Son 40. Son 40. Yoksa kalk.
10 desteği var abi.
Efendim?
10 desteği var burada.
10 geldi.
Son 30.
Son 30. Son 20. Son 20. 10 gelir misin? Geldi. Son 10 liraya sat diye.
Bak işte.
Sattım. Evet horozlara. Horozlara 400. Horozlara 400. Yoksa kalk. Dur. İçeri 100 lira soruyorum tanesine.
Fiyat veren oldu mu? Bunlar daha olmaz.
Şuradan 140 al abi.
Mehmet abi şu parayı veremiyorum ya.
Ben 140 alırım şimdi.
Var mı? 400.
Cemal'i
Cumali yap sen onları ya.
50 530.
Mavicilere ne istiyoruz abi? He? Abi maviciler 300, Cemaller.
Abi ikisinin yüzü var şu siyahların.
Cemal. He? Abi iki takım da 300. Cemaller 300, maviciler 300.
Geldi.
1 artı 1, 1 artı 1 abi.
Ha horozmuş yeşil.
1 artı 1, 1 artı 1. Mavici takım 300.
Bu arkadaşın ismi ne? Onu alma. Onu alma.
Cemali 300.
Benim değil, emanet.
Gideni getirsen
Arkadaşlar.
Arkadaşın ismi ne?
ne olur mu?
Benim değil, emanet diyorum, birine getir.
Kovan yazalım, kovan, kovan.
100. Çok teşekkür ederim. 100 geldi kalır.
Doğan buradaymış.
Abi 300 diyorum.
He?
Para? Tamam abi. Ne tanesine mi?
Bura mezat değil mi abi?
Tanesine mi? Tanesine mi?
Kavat. 300'ün arasında bari biraz 200 ver de kavat. 110 verilir mi kavat? He? Beni konuşturuyor.
Niye var ya?
Evet.
Senin miydi?
He benim.
O zaman 50 lira.
Abi sıkıntı yok. Arkadaşlar. En alt duyacağım rakam 200'ün üzerinde olacak.
Takıma mı, hepsine mi?
Takım. 1 artı 1, 1 artı 1. Mavici takım 1 artı 1. Cemali 1 artı 1. Duyacağım rakam 200'ün üzerinde fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı beyler? Var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat. Fiyat.
Mavi tavuğa 70 verdim abi.
Efendim?
70 verdim tavuğa mavicim.
Takım olarak 1 artı 1, 1 artı 1 olarak 200'ün üzerinde fiyat vermek isteyen var mı? 1 artı 1, 1 artı 1 şeklinde. 200'ün üzerinde fiyat vermek isteyen var mı? Yoksa kalk. Dur. Abi adet fiyatı 70. Adet fiyatı 70 beyler.
Hadi oturun arkadaşlar, oturun.
Tava şuna 50 verdim.
Şuna bak.
Ha?
Abi şu tavuk.
Horoz.
Bu horoz, bu tavuk, bu horoz.
İkisinin yüzü var Ali abi.
Abi ikisine 100 geldi. Takıma mı?
Takım abi o Hintlere.
Hint takıma 100 lira geldi beyler.
Abi 110 lira.
Efendim?
110 lira.
110 lira Musa'dan geldi.
Anlamadım.
Abi vermiyor bunu ya.
Bir daha sor. Abi sıraya yazdık mı sizi?
Evet. Abimden 100 lira geldi. Doğru mu? Musa'dan 110 geldi.
Anlayamıyorum ki abi. Tamam. Sıradasın.
Buraya 10 al.
110 110.
Hızlandırayım mı diyorsun? Ne diyorsun anlayamadım.
120.
Anladım.
Takım. Böylece 150.
Bir şey kalmamış.
120 de Musa.
Olmuş içinde mi?
120. Var mı geçen?
Sen kaç verdin?
100 verdi.
110 da ben ver, 10 da ben ver.
110.
Onu al buraya.
10 geldi 120 120. İki tarafta 120 beyler.
Ya Rabbi benim günahlarımı.
İki tarafta 120. Abi geçene satarım.
10 10.
130 liraya satıyorum. 130 lira.
Az kaldı az.
Sat.
Geri sakallara döneyim.
Dur. Arkadaşlar adet fiyatı 170.
70 ver.
Adet fiyatı 170 beyler.
Kaç?
Adet fiyatı 170.
Tavuk değil mi?
Tavuk abi.
Adet fiyatı 170.
Daha tavuk çok dayı, oturun ya.
Arkadaşlar.
Daha tavuk çok. Gelin.
Adet fiyatı 170.
Yavaş yavaş götür.
Tavuk çok da abi, nereye gidiyorsun?
Ya buradayım, şunları götüreyim yavaş yavaş. Hepsini nasıl götüreceğim?
Adet fiyatı 170 arkadaşlar. Adet fiyatı 170. Son kez söylüyorum. Var mı beğendiğiniz? Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı?
3 tava 250 var abi.
Efendim?
3 tava 250 var abi.
Çok teşekkür ediyorum. Başka fiyat vermek isteyen var mı? Abi yoksa kal. Dur. Adet fiyatı 150 beyler. Arkadaşlar adet fiyatı 150.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar adet fiyatı 150.
Kıracaktım daha.
Arkadaşlar adet fiyatı 150. Var mı 150? Adet fiyatına 150 demek isteyen var mı beyler? Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Arkadaşlar adet fiyatına 150 dedik. Fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen?
Kaç tane var hayvan?
Fiyat.
15 tane falan var herhalde. 3 tane horoz var, geri kalan
Abi limit belirtmiyorum. Fiyat vermek isteyen var mı? Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor.
Birinin 100 lirası var abi. Adam malı satıyor.
Şunun mu abi?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bülent abi bu kaça biter?